Hiç mesela böyle pat diye aklına bir anda komik bir şey geliyor.
Ne güzel.
Mesela Burak'la Vine
Bir anda geliyor zaten.
Geliyorsun.
yapar mı? Beni yakaladı 2 dakikada makyaja bakar.
Bir anda.
Bir Vine yapalım mı dedi. <laughs> Ben de dedim ki nasıl yapacağız Vine? Çekimde yapalım dedi. Yok orada yapmayalım dedi. Sonra içeride yapacağız herhalde.
Evet, özel.
Bilmiyorum ne yapacağız onu da bilmiyorum.
Ben bekliyordum bir tane Vine yapmanızı.
Her şey gelebilir başıma.
Sizden de fikirleri almak isterim varsa böyle
Tamam.
Ben sana tüyo vereyim.
fikirleriniz.
Çok mutlu. Allah daha da mutluluğunu arttırsın. Ama görünüş itibariyle bedbaht görünüyor.
Niye öyle?
<laughs> Bak.
Bir dakika, ben de onun dikkatimi çekti.
Niye? Ben de bilmiyorum.
Böyle bir üzgünlük, bir
Niye acaba? Kirli
Yok.
böyle.
sakaldan mı yoksa?
Yok.
Kaç yaşındasınız?
42.
Ha, yaştan.
Tabii.
Ay ne diyorsun bak seni.
<laughs> Bak bak.
Vine çekiyoruz şu anda. Yanlış anlamayın, bu bir Vine'dır.
Bunu gördün mü? Bu gerçek Vine oldu.
Çok üzgünüm.
Vine gel. Telefonu getirin. Bak.
Telefon yok mu bir tane var çeksek hakikaten böyle güzel.
Aa.
Erkekler 40 yaşından sonra bir...
Ben ama öyle değilim.
Hayır, erkekler için konuşuyorum.
Olsun, demek ki o yaş insanın için öyle mi yapıyor?
Şimdi yalnız
Yok. İçi öyle değil ki. O mutlu.
Erkek de var, erkek de var.
erkek kadın konusuna girersek kavga başlar <laughs> biliyorsunuz.
Ha? Nasıl anlamadım?
<laughs> Hani 40 yaşında dediniz ya şimdi hani
Nasıl?
Yok hayır, erkekler, haksız mıyım hocam?
yaşlanıyor diye. Şöyle düşünürsek olayı, şöyle düşünürsek mesela
Valla az önce
Düşünme canım, düşünme.
20'li yaşında bir bayanla <laughs>
saçın başın yolundu, o yüzden artık <laughs> bu konu.
Yok yani erkekler belli bir yaştan sonra daha böyle oturaklılaşıyorlar mı derler.
peki siz kaç yaşınızdasınız şu anda?
Ben 28.
28 yaşında.
Ben 28 görürüm ben seni 40 yaşına geldiğin zaman nasıl söylüyorsun.
Diyelim ki şimdi erkek arkadaşınızı tanımıyorum ama yıllar geçtikten sonra 20 yıl sonra 48 yaşında olacaksınız.
Ay demeyin öyle. Demeyin, ben utanırım.
Ne? Ne dedim Burak'cığım?
Bir şey demiyorum. Sizle alakalı değil konu.
Hayır olmaz, duymam lazım.
<laughs>
<laughs> Ah, duymam lazım. Ne dedi?
Yani yılları ileri aldığınız zaman 42 yaşında çok yaşlı olmadığınızı göreceksiniz.
Ne oluyor?
Ya da 50 yaşında ya da 60 yaşında.
Yok ben yaşlı olarak demedim onu.
Az önce dedim.
Sakın yanlış anlaşılmasın.
Hmm.
Sadece bir oturaklılık geliyor erkeğin
Anladık vallahi, kusura bakma. Yanlış anladık.
Evet evet.
üzerine o
Özellikle
Tabii canım o.
yaşlarla.
anladık.
Aynen.
Ki 40 yaş bence erkekler için en ideal yaş.
Tabii tabii.
Askerlik bitmiş. İş hayatında iyi bir noktaya
Her şey hazır. <laughs>
Bak burada hamurumuz var.
gelinmiş.
Burak'cığım
O oyun hamurları
Ay bu
sinirlendiysen sakinleş.
niye öyle?
yeniliyor mu?
Yenmiyor. <laughs> Sakinleşme.
Ve bu arada ekibinize çok teşekkür ediyorum Hülya Hanım.
Ne yedirdiler?
İçeride beni bir yedirdiler. Bir
Öyle mi?
<laughs>
yedirdiler. Bir haftalık yemek yedim vallahi, bunlar çok hoşum.
Vallahi. Ay ne güzel kokuyor. Hamur, stres hamuru.
Stres hamuru.
Sen bunu...
Bu oyun hamuru.
Ay müthiş.
Evet işte oyun hamuru da.
Ben bunun markasını bile biliyorum kokusundan.
Kesinlikle ben de biliyorum.
Evet.
Aynen.
Ben de biliyorum.
<laughs> Aynen.
Kutusu sarı değil mi?
Güzelmiş.
Oynayalım mı bunlarla?
E tabii yapıyoruz biz bunlarla bazı şey.
Mesela ne yapıyorsun Burak? Mesela bir şey yapabiliyor musun?
Bunlarla filler falan yapılıyor biliyorsunuz.
Şu anda sen yapabiliyor musun film?
Değişik şeyler. Ben yapamam da bunun bir de şeyleri var. Bazı kutuların içerisinden makineleri de çıkıyor.
Ha.
Dondurmalar, şekerler, şunlar bunlar yapıp böyle şeyleri var.
Güzelmiş. Başım pişti.
Güzel.
Tuzlu.
Ay sen nişanlı mısın yoksa bir de? Ay inanmıyorum, evleneceksin yani.
Evet. Sefam olsun tabii canım.
Allah <laughs> eyvah, çok şeker.
Ne sandınız?
Sizinle görüşmek
Evde kalanlara oh olsun diyorum.
çok merak ediyorum, acaba nasıl bir çocuk yetiştirirsin diye.
Çok, çok değişik oldu.
Bir sürü <laughs> canım benim ay.
<laughs>
<laughs> Canım.
Ama boşanmışlarla ilgili şunu söylemek istiyorum yine.
Buyurun.
İkinci evliliklerin tatmini ilk evliliklerden daha düşük değil.
Ben ama öyle değilim.
Erkekler 40 yaşından sonra bir... hayır, erkekler için konuşuyorum.
Olsun, demek ki o yaş insanın için öyle mi yapıyor?
Şimdi yalnız
Yok. İçi öyle değil ki, mutlu.
Erkek de var, erkek de var.
erkek kadın konusuna girersek kavga başlar <laughs> biliyorsunuz.
Ha? Nasıl anlamadım? <laughs> Nasıl?
Hani 40 yaşında dediniz ya şimdi, hani yaşlanıyor diye.
Yok hayır, erkekler...
Şöyle düşünürsek olayı, şöyle düşünürsek
Haksız mıyım hocam?
Valla az
mesela
Düşünme canım, düşünme.
önce saçım başın yolundu, o yüzden artık <laughs> bu konu.
20'li yaşında bir bayanla <laughs>
Yok yani erkekler belli bir yaştan sonra daha böyle oturaklılaşıyorlar mı derler.
peki siz kaç yaşındasınız şu anda?
Ben 28 yaşındayım.
28 yaşında.
Ben 28 görürüm ben seni 40 yaşına geldiğin zaman nasıl söylüyorsun?
Diyelim ki şimdi erkek arkadaşınızı tanımıyorum ama yıllar geçtikten sonra 20 yıl sonra 48 yaşında olacaksınız.
Ay demeyin öyle. Demeyin, ben utanırım.
Ne dedim Burak'cığım?
Bir şey demiyorum. Sizle alakalı değil konu.
Hayır olmaz, duymam lazım.
<laughs>
<laughs> Ah, duymam lazım. Ne dedin?
Yani yılları ileri aldığınız zaman 42 yaşında çok yaşlı olmadığınızı göreceksiniz.
Ne oluyor?
Ya da 50 yaşında ya da 60 yaşında.
Yok ben yaşlı olarak demedim onu.
Az önce dedim.
Sakın yanlış anlaşılmasın. Sadece bir oturaklılık geliyor
Anladık vallahi, kusura bakma. Yanlış anladık.
Evet.
erkeğin üzerine o
Özellikle
Tabii canım.
yaşlarla.
anladık.
Aynen.
Ki 40 yaş bence erkekler için en ideal yaş.
Tabii tabii.
Askerlik bitmiş. İş hayatında iyi bir
Her şey hazır. <laughs>